Evet arkadaşlar, villamızda ilk günümüz. Şöyle uyandık. Güzel bir manzara karşısında. Şöyle hemen gidelim. Bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Şöyle yıkayalım güzelce. Yüzümüzü falan yıkayalım. Yatağımızı zaten yaptık, düzelttik. Şöyle aşağıya gidelim. Mutfaktan bir şeyler atıştıralım. Arkadaşlar burada misafirlerimiz gelecek evimize. Videolarımızı takip etmeyi unutmayın sakın. Şöyle mutfağa geçelim. Şöyle fırından yiyeceğimizi alalım. Şöyle masamızda yiyelim güzelce. Tamam. Küçük kedi. Ne yapıyorsun? Evet, evimizde kedimiz de vardı biliyorsunuz. Şöyle bir sabah sporu yapalım. Spor yapmak için alanımız vardı. Zaten biliyorsunuz. Rex yok piyasalarda. Rex nerede? Rex gel bakalım. Rex gel oğlum. Rex. Aferin oğlum, gel bakalım. Gel. Aferin. Aferin Rex'e. Aferin. Hadi Rex gel. Spor yapalım. Şöyle bir koşalım. Güzelce. Minyoş da gelmiş. Siz spor mu yapıyorsunuz? Aferin size. Aferin. Hadi bakalım, durmak yok. Koşmaya devam.
Evet, biraz da şöyle bir spor gibi olsun. Dans edelim hadi. Evet. Dansımızı da yaptık. Şimdi bir alkış hak ettik değil mi? Aferin. Sporumuzu yaptık. Şöyle biraz da havuzda yüzelim. Şöyle girelim. Hop. Bizim havuz da bayağı derinmiş. Oh, su da çok güzelmiş ya. Evet. Havuzumuzda yüzdük. Rex gel bakalım. Hadi Minyoş gelin bakalım. Gel. Gelin bakalım gel. Evet arkadaşlar. Sporumuzu yaptık. Havuzumuzda yüzdük. Kahvaltımızı yaptık. Evimizde ilk günümüzü geçirdik. Dediğim gibi bu evde çok güzel videolar çekeceğiz. Arkadaşlarımız katılacak. Bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.